Evet, Allah'a şükür nihayet kaç gündür arı ile uğraşıyoruz. Bitirdik, çitleri de çektik, lambaları da çektik. Ee, buradan müzevir insanların yüzünden iki yer değiştik. Bayağı bir e, yorulduk. E, her şerde bir hayır vardır derler. E, o kadar eziyet çektik. Fitne fesat yaptılar. Ama gerçekten mükemmel bir yere geldik. E, kestane ile eğer inşallah olursa, ah karşıki dağ tamamen kestane. Çok yakın, yüz metre gibi karşı tarafta kestane. Burada kestane. Kestane içinde bir yerim. Biz elimizden geleni verdik. Tevekkül Allah. Ondan sonra Allah verecekse verecek, vermeyecekse yine şükürler hamdolsun. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ama gerçekten çok eziyet çektim. Ee, burada bir Hasan Bey kardeşimiz, Allah razı olsun ondan bin kere. Yerini açtı bize. Ee, kepçeyle ben de açtım. Yerini sundu. Bu, ve dedi istediğin zaman buraya sen gelebilirsin. Enteresandı. Bir de suyumuzu da bulduk. Tabii biliyorsunuz arı suyu çok sever. Ee, suyu da bulduk. Yarın <laughs> bayrama rahat gireceğiz inşallah. Evet, şu karşılar çam, aralar hep kestane. Çam var ama hep kestane. Bunun sağında kestane. Fındıklığın altında, altı ormanın. Burada e, gayet güzel bir yer. Abi bunlar senin arılar. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Bak çalışıyorlar, görüyor musun? Ve beşincisi. İşte bakalım, biz elimizden geleni yaptık. Allah ne verecek? Sen şöyle önüme doğru git.
Vallahi bilmiyorum.
Şu buraya, bu ışık buraya yap. Ha.
Kovanların ağzını ağzını kapatmışlar. on beş yirmi tane kovanın ağzını kapatmışlar. Ya hocam işte dün iki günden beri yoktum dedi. En son iki gün önce bakmış herhalde. Üf, bilmiyoruz bilmiyorum ne yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar. Valla bilmiyoruz artık artık. Sor jandarmaya, jandarmaya gidip soracaksın değil mi hocam?
Tabii gideceğim şimdi.
Çek jandarmayı ya. Tamam. Yazık günah ya. Sağ olun hocam.
Şş, şunu dökmeden. Dur. Ya ne fark eder ki? Altı tanesi öyle işte. Eve götüreceğim. Bu, bunda var. Şunları alayım. Bir bakalım. Şunu. Şuraya ışık de. Bu da gitmiş. Ya bu hayvan sana ne yaptı ya? Allah seni kahreylesin ya. Allah seni kahreylesin ya. E, emekli olduktan sonra apiterapi, yani arı ürünlerinin insan sağlığı üzerine etkisi bir grup çalışmamız var. dokuz tane profesörle böyle bir çalışmamız var. E, ve kestane balının üretimini ben yapıyorum. Bir diğer arkadaşım İstrancı Dağları'na salgı balını yapıyor. Bir arkadaşım Yüksekova'da çiçek balını, deli balını bu sene ürettik. Böyle bir çalışmamız var. İnsanlara faydalı olmak için on beş yıldan beri yapıyorum. Ama ben sadece kestane, yani çiçek falan getirmiyorum arılarımı. Ben sadece kestane yapıyorum. Ben kestaneyi üstlemiştim demiştim. Bizim üniversitenin de araştırmasında sativa cinsi kestane özellikle Kas, e, Zonguldak Ereğli'den Artvin'e kadar çok yaygın. Ancak Sinop'tan Artvin'e kadarki bu arada tütün, çay, fındık olması nedeniyle kesilmiş, yok olmuş. Bir numara Doğanyurt, iki numara Erfelek Sinop, üç numara Cide çıktı. Ben de Doğanyurt'ta bu işi yapıyorum. Bu sene yeni yönetmenin değişmesi nedeniyle Doğanyurt'ta gittiğimizde kota belirlemesi yapmışlar. yüz kişilik arılık yerde biz iki yüz yirmi beş arı getirdik. Ancak bu kota belirlemesinde çok ama çok yanlış yapmışlar. Çünkü dağdaki bir araziye göre kota koymuşlar. Hayır, floraya göre koymaları gerek. Yani oradaki orman şefliği midir, bölge müdürlüğü mü nedir?
Nesli tükenen ağaçları ceviz olduğu gibi kestanede nesli tükenen ağaçları sayısını belirleyecek. Bu sayıya göre kota koyacak. Vatandaşın arazisini biz kiralıyoruz. Diyor ki buraya elli tane koyacaksın. O bin altı yüz tane o Cuma yanı denen yerde bin altı yüz tane belirlemişler. Ben iddia yapıyorum beş bin kovan bile yetmeyecek oraya. Ama belirleyken tapuya göre belirleme. Yanlış. Floraya göre kaç tane ceviz ağacı var, kaç tane e, kestane ağacı var bilmiyorlar. Ona göre koymaları gerekiyor. Netice itibariyle biz bir yere gittik. Dedi ki iki yüz yirmi beş arıyla gittim. Buraya yüz tane fazla koyamazsın. Ancak o arada bir arkadaş bana gel, şu kadar para ver, bütün arını getir. Olmaz dedim. Çok yakın mesafe. Mümkün değil dedim ben. Arı geri gider, işçi arı geri gider derken bayramın üçüncü günü gittim. Arılarım sapasağlam, bir şey yok. Eşimle beraber buraya geri geldim. İlk gün sonra gittiğimde arıların önüne bir ölüler gördüm. Arkadaşımı aradım. Ya arıların önünde çok ölü var. Neden? Avucunu al dedi. Bak dedi. Dili dışarıda mı? Horguçu dışarıda mı? Horguç o balı uzanıp da çiçeğin özünden aldığı dili diyelim. İşte horguçu. Dışarıda dedim. Arılar zehirlendi dedi. elliye yakın arım zehirlendi. Onların videosunu çeker iken altı tane arının ağzının kapatıldığını gördüm. Her arıda yüz bine yakın arı var, canlı var ve altı yüz bin arı katledildi. Ölüleri, şeyleri zehirlenerek ölüleri saymıyorum. Orada da en az bir iki yüz üç yüz bin öldü. Çünkü her kovanda üç dört çıta arı öldü yani gitti. Haliyle ben gerçek söylüyorum. Oradaki arımın ölüsünden, zararından düşünmüyorum. Ama altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin canlıyı kat etme çok bana günlerce uyuyamadım. Yani gerekirse siz yolda giderken bir köpeği, bir kediyi ezmemek için kaza yapıyorsunuz. Yani altı yüz bin canlı ölür mü ya? Doğanyurt'un geliri çok ciddi bir geliri yok. E biz gibi insanlar, bir sürü insanlar gelerek orada arazi kiralıyoruz. Para veriyoruz. Bana oranın arılarının gitmesinin maliyeti iki yüz bin lira. Bana maliyeti. Benimki bir elli kişi gitse burada bir girdi olacak. Yemem içmem hariç. Biz e, jandarmaya başvurdum ama elimde bir belge yok. Tabii ben e, şüphelendiğim insanları söyledim. Ben de Yaradan'a onları sevk ettik. Biz gerçekten, affedersin, çok özür diliyorum, dört ayaklı ayılar için önlem aldık. Yani ayı tuzağı kurduk, ışıklandırma yaptık. Ama biz iki ayaklılar için önlem almadık. Yani ben kamera koymadım. Şimdi var. Gerek de duymadım. Niye kamera koyayım ki? Niçin koyayım ki kamera? Ve ben orada yatıp kalkıyorum. Ben arabamın içinde yatıyorum. Aşağı yukarı bir aydan beri. Onları kolluyorum, bakıyorum ve alacağım. Elbette ki bir şeyin karşılığı var. Yani bir emeğin karşılığı mutlaka olmalı. Ben şu anda oraya bir buçuk milyarlık bir yatırım yaptım bu sene.